Hepinize merhaba. Bugün sizlerle bir videoya karşınızdayım. Bugün videoda kutu açılımı yapacağız. Ben hesabımı kastım. Kutu açtım, bir şey çıkmadı. Bir iki tane kutu açtım. Bu hesabı açacağım da yeni taktikleri deneyelim. Bu hesapta 6000 kupa yapacağım arkadaşlar. 8 kutu alacağız. Öyle. İnşallah bir şeyler çıkar ya. Bu arada bu oranlarımıza bakalım. Oranlarım bayağı yüksek. Ben size şöyle oranlarımı göstereyim arkadaşlar. Oranlarım. Efsane oranı 0.7 yani çıkabilir. Yani inşallah çıkar. Size de çıkar arkadaşlar. Umarım. Şöyle ben hepsini 5 kere gideyim abi. 1 2 3 4 ve 5. Son kez olarak da Lucas. Taktiğimiz bu. Şimdi geldik abi buradan. Böyle. Böyle bütün karaktere şöyle bir yapalım şöyle. Şöyle bütün hepsine şöyle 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 şöyle. Şöyle hepsine şöyle şöyle yaptık mı? Yaptık mı? Sonra istediğimiz karakteri bir böyle kutumu açabiliriz. Hadi büyük kutudan bir şey çıkmadı. Ay, küçük kutudan bir şey çıkmadı. 3 tane büyük kutu, 2 tane büyük kutu. Bence çıkacak ama neyse. 96 dedik, bir şey çıkmadı. Oranlarımıza bir bakalım. Ama oranlar yükseliyor arkadaşlar. Bence 0.8 olmuştur. Bakalım. 0.8 rahat. Aga be, olmamış. Neyse açalım. Allah hadi bir şey çıksın ya. 54. Yine bir şey çıkmadı ve ikinci büyük kutu. Bunu da biraz bekleyelim. 65 yazdı, yine bir şey çıkmadı ve oranlarımıza bakalım. Oran bu sefer yükselmeme ihtimali 0. Yani yüzde yükselme oranı 0, yükselme oranı %100. Abi yine, abi bir dakika dur. Gizemli yükselmiş, bir dakika. Gizemli yükselmiş, evet gördüm orada. Vallahi gizemli yükselmiş. Bir saniye bakayım bir. Oh, yükselmiş lan, aynıymış lan. Ben de heyecanlandım dedim, yükseldi şimdi. Ve mega. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ya bir nedir ya? Abi bir şey çıkmasa var ya. Ölürüm ya. Oran çok yükselmiştir bence aga ya. Bakayım bir oranlar artık. Yine aynı. Lan oğlum ben sabahtan beri kutu açıyorum, yine aynı ya. Ah son mega. Ah. Haydi bismillahirrahmanirrahim. 2 3 4 5 6 7 7 yazdı. 7 yazdı. 7 yazdı. 7 yazdı. Lan. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Janet.
I'm on another level.
Uy boz. Janet Boz. Ne oluyor? Videoda 7 yazdı lan. Ananı sikeyim ya. Arkadaşlar ne yaptım ben? Keşke efsane bir çıksaydı lan. Abi 7 yazdı. Lan yuh. Oran aha lan oran yine yüksek. Oran yine yüksek. Abi oran yine yüksek, ne oluyor? Janet. Bak.
No one drowns when I'm around. Time to make a splash.
Abi şu anda ne oluyor? Abi 7 yazdı lan. Oğlum ben dedim 6 yazar. 7 yazdı lan. Ver şunu Janet'e ya. Janet Janet. Abi yuh. Şansa bak ya. Arkadaşlar böyle bir şans yok. 7 yazdı lan. Oğlum 7 yazdı. Lan 7 yazdı. Keşke fotoğrafını çekseydim ya. <coughs> Buralara Janet'a. Lan yanlışlıkla şey verdim. Bunu da vereyim Janet'a. Abi ne oluyor? 7 yazdı lan. İlk defa hayatımda 7 yazdı. Ben normalde ilk kere üstü 6 yazdı, 7 yazmadı. Şimdi 7 yazıyor arkadaşlar. Yuh. Yuh lan. <coughs> Öyle. Bu kadar Janet yeter herhalde. 6 versem
Resources.
Ha, 6 oldu zaten. Abi yuh ya. Arkadaşlar ben baktım bu kupa yapıp neyse onu yarın atarım ben arkadaşlar. Bunu da yarın atayım. Şimdi hemen olmasın böyle hemen. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay. Hayatımın en şanslı günüydü. Şuna bak, iki karakter çıktı resmen. Ben efsane beklerdim arkadaşlar. Ben efsane bekliyordum. Arkadaşlar taktik mükemmel. Vallahi işe yarıyor ya. Taktik mük. Deneyin abi, deneyin. Vallahi deneyin, billahi deneyin ya. Abi 100 tavsiye, yani tavsiye veriyorum, bakın deneyin bu. Bunu deneyin abi. Aa, yanlış efsane veriyordum. Bu arada senin de 8 seviye yapmış arkadaşlar. Onu da maksarız ya bir ara. Böyle bir şans yok ya. Böyle bir şans yok. Kim konuşuyor böyle? 25, 10. Neyse boş verin. Ben bunların hepsini baza vereyim. Şöyle. Şöyle. Baza vereyim. 50. Bunu da baza vereyim. Baz 475 iyi güzel. 50. Bunu da baza vereyim. Bunu da kime vereyim? Baza vereyim ya. Bazı da oksijen.
You touch my floaty! First aid fury! Another day, another life saved.
Oh, seviye oldu bu da. Böyle arkadaşlar. 5950 kupa 31 karakter baya baya bir şans. Yani hiç bir kupada yani hesap böyle bir karakter olamaz. Bu arkadaşımız da oha, bunun Spike Gamer var lan, yuh. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, bay bay. Videolar gelecek, bay bay.